Karşısında otururken attığınız bir tweet hayatınızı alt üst edebilir. Ve kalabalık bir kere öfkelendiğinde sizi bir daha asla duymayacaktır. Tek bir tuş infaz etmek için yeterli. Yargılamak yok, dinlemek yok. Sadece etiketi yapıştırmak var. Ve işin kötüsü herkes kendini haklı görüyor. Linç artık bir ekran meselesi değil sadece. Bir kültür. Evde öğretiliyor, okulda takdir ediliyor, medyada ödüllendiriliyor. Bunu biz icat etmedik ama onu büyüttük. Her gün yeni bir günah keçisi arıyoruz. Sebebi mi? Önemli değil. Neyin karşısındaysak ona dönüşmeye başlıyoruz. Bugün parmakla gösterip linç ettiğiniz biri yarın aynaya baktığınızda gördüğünüz kişi olabilir. Linç kültürü modern dünyanın en karmaşık ve yıkıcı olgularından biri. Öfke bir anda dijital meydanlarda toplanan kalabalıkların elinde bir silaha dönüşüyor. Bu tehdit algılandığında hızla devreye giren bir savunma mekanizması gibi. Ama bu tepki sadece bireysel hayatta kalma dürtüsüyle ilgili değil, topluluğu koruma dürtüsüyle de ilişkili. Kendi iç grubunu savunmak, dış tehditlere karşı birleşmek. Sosyal psikoloji bunu biz ve onlar ayrımıyla açıklar. Bu ayrım netleştikçe karşı tarafın insanlığı silinir, kişi yalnızca bir sembole dönüşür. Üstelik beynimiz kötü olanı fark etmeye daha yatkındır. Tehlike taşıyan her şey ilgi alanımıza öncelikli olarak girer. Atalarımız için hayati olan bu dikkat günümüzde sosyal medya algoritmalarının da işine yarar. Öfke ve korku yayan bir söz neşeli bir paylaşımdan çok daha hızlı yayılır ve daha derin izler bırakır. Bu da linç kültürünün neden bu kadar hızlı yayılabildiğini açıklayan faktörlerden biridir.
İnsanlar neden buna merak duyuyor? İnsanlar böyle şeylere meraklılar. Bu nedenle bunları görmek istiyorlar. Mesela çok ilginç, sosyal medyada yayınlanan gazete haberleri veya işte YouTube kanallarına yapılan yorumlara baktığınız zaman insanlar kendinden farklı olana daha çok yorum yazıyorlar. Daha çok saldırıyorlar. Hani beğendiği bir habere bu haberi beğendim, bu güzel, bu güzel demekten ziyade beğenmediği, negatif olduğu, karşı çıktığı bir habere, bir olaya daha çok negatif olay yazıyorlar. Yani niceliksel olarak daha çok yazı yazmak eğilimindeler ve niteliksel olarak da daha çok, çok fazla şey yazıyorlar.
Linç, kalabalıkların kendi adaletini uygulama biçimi olarak karşımıza çıkıyor. Bu tarihte de böyleydi, günümüzde de bu şekilde. Bir suçun cezasız kalması söz konusuysa toplum öfkeleniyor, adalet yetersiz ya da yavaşsa halk kendi çözümünü üretmeye başlıyordu. Bugünün farkı meydanlardan ekran başlarına geçilmesi. Sopalar ve ipler yerini klavyeler, hashtagler ve kamuoyu baskısına bıraktı.
Yüzyıllar öncesinde olduğu gibi şimdi de bu eylemlerin amacı temelde toplumsal kontrolü elden bırakmamak.
Zaten linç hareketi bir organize kitle hareketidir. Bir toplumsal harekettir, bir sosyolojik harekettir. Ama bugün öyle linç hareketleri kuzu postuna bürünmüştür ki renksiz kokusuz hale gelmiş ve sosyal medyada bir insanı linç edilmek isteniyorsa bunlar sosyal medya trolleri tarafından hemen konu edilmiş.
Ama dikkat! Her tepki linç değildir. Mesele tepkinin nasıl ve neden örgütlendiği. Kalabalığın sesi bireyin düşüncesinin önüne geçtiğinde adalet yerini infaza bırakır. O noktada linç artık bir düzeltme değil, bir cezalandırma ritüelidir. Ve bu ritüelin sonunda sadece bir birey yok edilmez. Aynı zamanda toplumun sağduyusu da aşınır.
Ve burada bir, an, bir anlamda da şey de var. Hani kıskançlık duygu, re-, rekabet duygusu, olumsuz duygular vesaire, benden farklı olan kötüdür veya daha da, daha az değerlidir vesaire gibi belli bir günah keçisi seçme şeyi var. Böyle bir sendrom var bütün insanlık tarihi boyunca. Toplumlar da öyle. Hani başarısızlığın, ekonomideki başarısızlığın, sosyal başarısızlığın, kurumsal başarısızlığın şeyini, faturasını mutlaka birine kesmek kesiyorlar.
Sosyal medyada artık lincin ana sahnesi. Bir tweet, bir video karesi, yanlış anlaşılan bir cümle bir anda binlerin hedefi olmanız için yeterli. Algoritmaların beslediği öfke dijital dünyada ışık hızıyla yayılıyor. Eli Pariser bunu filtre balonu dediğimiz bir kavramla açıklıyor.
The problem with these filters is because they're invisible a lot of the time, you don't actually know that your experience is kind of being personally tailored at all. It's very hard to tell uh, who these websites think you are and therefore what they're editing out. You have a big kind of unknown unknown. You don't know what you're missing.
Kullanıcılar yalnızca kendi görüşlerini pekiştiren içerikleri görüyor. Farklı bakış açıları görünmez oluyor. Yankı odaları aynı öfkeyi paylaşan kalabalıkları bir araya getiriyor. İnsanlar düşünmek yerine tepki veriyor, izliyor, öfkeleniyor, paylaşıyor. Algoritmalar zevkimize göre değil, tepkimize göre çalışır hale geliyor. Ne kadar çok öfke, o kadar çok etkileşim. Sonuç mu? Kendi yarattığımız bir balonun içinde hapsoluyoruz. Dışarıyı göremeden. Anonimlik ise bu durumun körükleyicisi haline geliyor. Kimliği belirsiz hesaplar, hesap veremeyeceğini bilerek saldırıya geçer. Herkes yapıyor hissi de bireysel sorumluluğu siler.
Bir anda binler tek bir hedefe kilitlenir. Troller, botlar, sahte profiller hepsi bu koroya katılır.
Bunlar nasıl bu kadar e, rahat hareket ediyorlar? E, aslında şöyle bir şey, bu sosyal psikolojik bir şey. İnsanlar yalnız başına yapamadıkları şeyleri grup halinde olduklarında yapabiliyorlar. Mesela işte sokaktaki çeteleşen çocukların kavgasını düşünün. Tek başına insanın cesaret edip yapamadığı şeyi grup halinde olduğu zaman beraber yapma yetisine, yeteneğine kavuşuyor. Biz buna sorumluluğun dağılması diyoruz. üç beş kişi bir şey yaptığınız zaman hani beni bulamazlar ya da ben sorumlu olmam, kimin sorumlu olduğu belli değil gibi böyle bir içgüdüyle hareket ediyorlar.
J K Rowling'in yaşadığı da bu yankı odasının bir ürünüydü. Kadınlığı biyolojik bir gerçeklik olarak tanımladı. Transfobik olarak etiketlendi. Ne bir hakaret etti ne de bir gruba saldırdı. Düşündüğünü dile getirmişti ama sonuç değişmedi. Kitapları yakıldı, ölüm tehditleri aldı. Dünyada da Türkiye'de de bu kutuplaşma öfkenin dinamiğini şüphesiz keskinleştiren bir etken. iki bin yirmi birdeki Boğaziçi Üniversitesi protestoları mesela. Rektör atamasına itiraz, bir sergide Kabe görseliyle L G B T bayrağının yan yana gelmesiyle kültürel savaşa döndü. Buna tepki gösteren öğrencilerin bir kısmı okul içinde dışlandı, bazıları disipline sevk edildi. Sosyal medya platformu olan X'te Kabe'yi savunan fişleniyor isminde bir hashtag açıldı. İfade özgürlüğü talebiyle başlayan hareket başka bir grubu dışlamaya evrildi. Özgürlük savunusu seçici bir infaza dönüştü.
Hani mutlaka bir yerin tarafı olmaya zorlanabilirsiniz. Belli bir görüş açısından bir yerin tarafı olmayı, bir yeri desteklemeyi, bir konuda fikir vermeyi öyle ya da böyle zorlanabilirsiniz. Kendinizi öyle hissedebilirsiniz. E, maalesef bugün e, modern toplumda bunlara çok karşılaşıyoruz.
Bu, linç kültürünün yüksek öğrenim kurumlarına kadar sızabildiğinin çarpıcı bir örneği. Yine aynı protestolar zamanla ideolojik safları iyice belirginleştirmişti. Akademik itirazlar sosyal medyada kimlik savaşına dönüştü. Fikirsel ayrışmalar yerini şahsi imha çağrılarına bırakmıştı. Ve asıl tehlike şu: bu baskı sistemi kendini iyilik gibi sunuyor. Ağır sansür hassasiyet oluyor, zorbalığın adı duyarlılık, yasakçılığın adı sorumluluk. İzleyen bile bu düzenin parçası artık. Kimse doğrudan suçlu değil ama herkes olayın içinde.
Bu e, linçi de itibarsızlaştırma, insanlar adeta sokağa çıkamama durumu da e, günümüzdeki lincin biraz evrilmiş bir şekli olarak görülüyor. Belki insanlar tamamen öldürülmüyor, öldürülmüyor ama linçle beraber ölü yaşayan bir ceset haline geliyor. İşte bu da son derece insanın haysiyetine, insan namusuna, insan itibarına helal getiren bir durum olarak karşımıza çıkıyor.
Peki her hedef olan haksız mıdır? İşte burada bağlam kaybolur. Olaylar birkaç saniyelik videolara, tek cümlelik tweetlere indirgenir.
Geri kalan niyet, neden, çelişki bunların hepsi silinir. Karmaşık gerçekler yerini hızlı yargılara bırakır. Evet, detaylara ulaşmak mümkün. Ama dijital jürinin pek azı bu zahmete girer.
Linç edilen insanlara da fırsat verilmiyor. Hani siz bunları söylediniz ama bunları gerçekten söylediniz mi? Ya da bunları hangi bağlamda söylediniz? Bu da şey, medyanın eksikliği, medyanın sorumluluğu bence. Medyanın etik davranışlarından bir tanesi olması gerekir. Hani gerçekten bu insan bunları söylediği, söylediği iddia ediliyor ya da konuşmasının bu kısmı cımbızlandı vesaire. Aslında o, o insana da geri dönüp kendini anlatma ya da ne niyetle, ne amaçla, nasıl, hangi ortamda bunu söylediği şeklinde bir cevap hakkı, söz hakkı da olması gerekir.
Kalabalığın öfkesi çoğu zaman yalnızca bir kişiye değil, ait olduğu gruba, taşıdığı kimliğe, savunduğu fikre yönelir. Yani linç sadece bireye değil, bir temsile saldırır. Kimi zaman fizikseldir, kimi zaman sadece karalamadır. Türkiye'de yaşanan linç olaylarına baktığımızda geçmişten izler taşıdığını görürüz.
Maalesef bin dokuz yüz yetmiş sekizde önce Maraş'ta başlayan olaylar, yüz küsür kişinin ölmesi, daha sonra Çorum'da bunun devamı şeklinde belki ona yakın insanın ölmesi. Bunlar da birer linç hareketidir. Dezenformasyon yoluyla, yanlış haber, iftira yoluyla haber yayılmış. Hatta burada çeşitli din adamları da kullanılmış. Bu Alevi-Sünni çatışması meydana getirilmek istenmiş. Halbuki biz bu coğrafyada bin yıldan beri Aleviler, Sünniler bir arada yaşayan insanlar. Tabii tarihte bir takım, e, hesaplaşmalar olmuş bu padişahların falan ama o bizim dışımızda olan hadiseler. E, dolayısıyla bunlar kışkırtılmış yer yer. Bu da linç hareketleridir.
Toplumda yer edinmiş bir travma varsa linç bunun en kaba dışa vurumlarından biridir. Hukuka olan güven azaldığında insanlar cezayı elleriyle verme hakkını kendinde görür. Politik kutuplaşma arttıkça linç yalnızca bir patlama değil, bilinçli bir sindirme aracı haline gelir.
Benim hakkım yeniyor, benim üstünlüğüm elimden alınacak, imtiyazlı konumumu kaybedeceğim, ayrıcalıklarımdan mahrum olacağım. Yeni gelenler ya da işte bu azınlıklar kimse e, düşman olarak adlettiği benim alanımı, sınırımı, aidiyetimi bozacak, e, yıkacak, e, tahrip edecek gibi bir kaygıyla, evet, genel olarak da bir mağduriyet anlatısının eşlik ettiği bir kaygıyla hareket ediyorlar.
Türkiye'de çoğu zaman milliyetçilik, din, mezhep ya da ideolojik gerekçelerle kendine zemin bulmuştur. Toplumda yanlış dediğimiz şey yalnızca içerikle ilgili değildir. Zaman, mekan ve bağlam da esas alınır ve söz konusu bağlamı da çoğunluk belirler. Linç olaylarında ortak bir tablo daha çıkar karşımıza. Olay sonrası herkes gerekçe üretir. Suçlular tahrik edildiklerini söyler, bazıları ne yaptığımı hatırlamıyorum der, bazıları ortam gerildi diye savunur.
Kimi mağdurlar yaşadıkları şiddeti doğrudan politik kimliklerine bağlar ve bu karmaşanın içinde herkes kendi pozisyonunu haklılaştırmaya çalışır.
Herhalde bunların en önemli sebebi bir hem hukuki süreçlerin yavaş işlemesi, devletin yargının yavaş işlemesi, cezaların yavaş olmasından dolayı halk bunu ona bırakmadan kendisi bu işi tamamlama eğilimi olma, oluyor ki bu son derece yanlış bir şeydir. İşte bu yargısız infaz dediğimiz bu linç olaylarıyla e, devletin gücü de sarsılmakta, devlet aşağılanmakta, küçük düşürülmekte ve bunlar güya adalet namına bu işleri yaptığını söyleyen kitleler aslında e, bir kaos yaratmak istemekte.
Ama linç yalnızca failleriyle değil, izleyicileriyle de var olur. Kalabalığın gözünde meşru hale gelen her saldırı hem katılımcı bulur hem de destekçi. Yazan, paylaşan, alkışlayan, susan herkesin rolü vardır. Sessizlik bile bazen taraf seçmek demektir. Ve hepsinin ötesinde asıl sorun şu: bu düzenin adı hala adalet değil. Ama toplumlar onu öyle görmekte ısrar ediyor. Peki linç etmek üzere birini nasıl seçiyoruz? Tabiri caizse günah keçisi nasıl olunur? Kimse birini linç etmek için pusuya yatmaz. Genelde o kişi zaten dikkat çeken, daha önce tepki almış biri olur. Ya da tam tersi, konuşulan, başarılı biri. Yani kim olursanız ya da ne yaparsanız yapın linç edilebilme olasılığınız hep vardır. Süreç artık hep aynı şekilde ilerler. Bir paylaşım ya da eski bir görüntü hızla yayılır. Yorumlar artar, sonra topluca hedef alınır.
Siz gerçekten suç işleseniz bile özür dileyip unutulma hakkına sahipsiniz. Yani o suçtan kurtulma, o suçun cezasını çektikten sonra artık o suçla anılmama hakkına sahipsiniz normal şartlar altında. Ama linç aleyhine bir durum oluşturuyor sosyal medyadaki linç. Siz kalıcı damgalanabiliyorsunuz internetin doğası gereği.
Kişi özür dilese dahi bu yetmez. Artık onun ezilmesi, geri adım atması, hatta ortadan kaybolması istenmektedir. Toplumsa bu noktada hedefine ulaşmış gibi hisseder.
E benim başıma olay geldiği zaman ben kaç yaşındaydım biliyor musunuz? on beş on altı yaşındaydım.
Yani herkes linç yiyor. Zaten sosyal medya, medyadaysanız hem bunlara alışık olmanız gerekiyor.
Ama o sizin hakkınızda ahkam kesebiliyor. Siz sadece e, görünmezlik pelerinin altında biriyle e, baş etmeye çalışıyorsunuz.
Oysa mesele yalnızca kişinin yaptığı bir hata değildir. Asıl mesele bizim içimizdeki bastırılmış öfkenin bir çıkış noktası bulmasıdır.
Çünkü insanlar Bu saldırganlık yorumlarıyla, çirkin sözlerle, işte küfürlerle, iftiralarla bir rahatlama buluyorlar. Hani doğal bir rahatlama, işte bu saldırganlığın, öfkenin, kızgınlığın dışa yansıması, dışa yansıtılması buna aracılık ediyor. Aslında bir anlamda da rahatlıyorlar, katarsis oluyorlar, boşalıyorlar. Ama bu yaptıkları şeylerde ne kadar haklılar veya ne kadar doğru, orası tartışma götürür.
Zamanla ahlaki üstünlük hissi sorgulamayı geri plana iter. Karşı tarafı yok etmek bir adımdır belki de, fakat linç ettikçe siz de dönüşürsünüz. Yavaş yavaş. Önce vicdanınız körelir, sonra düşünce yetiniz. En sonunda kendi sesinizi de kaybedersiniz ve artık akıntıya kapılmışsınızdır. Tüm bu yapılanların, psikolojik yaptırımların sonucunda geriye kalan dışlanma, kariyer yıkımı ve intihar vakalarıdır. İnternet ünlüsü Nihal Candan da bu durumun mağdurlarından biriydi. Televizyon programlarına çıkmaya başladığından bu yana kilosu ve bedeniyle ilgili olur olmadık yorumlar yapıldı. Anonimliğin arasına sığınarak yorum yapanlar nelere sebebiyet vereceklerinin farkında değillerdi. Yıllar geçti, anoreksiya isimli kilolu olma ve kötü bir beden korkusuyla karakterize bir yeme bozukluğuyla karşı karşıya kaldı. Ve iki bin yirmi beşte geçirdiği bu ciddi rahatsızlık dolayısıyla hayatını kaybetti. Dijital linç sadece kelimelerden ibaret değildir. Topluca yürütülen bu saldırı biçimi psikolojik şiddetin en kitlesel halidir. Adına fikir özgürlüğü denmesi bir aldatmacadan ibarettir. iki bin yirmi yılında İstanbul Üniversitesi öğrencisi Sibel Ünlü de siber zorbalığın bir kurbanıydı. Sosyal medyada hedef gösterildikten kısa süre sonra hayatına son verdi. Paylaştığı bir cümle alay konusu oldu. Bir liram var, karnımı nasıl doyurabilirim? İnsanlar onu küçümsedi. Tanımadan, bilmeden üzerine yürüdüler. Kısa bir süre sonra cansız bedeni denizden çıkarıldı.
Medya okuryazarlığı çok önemli bir şey. Ee, bu gördüğümüz, duyduğumuz, okuduğumuz şeyler ne kadar doğru, ne kadar inanabiliriz? Bunu çocuklara ortaokulda, lisede öğretmemiz gerekir, üniversitedeki, üniversitede öğretmemiz gerekir, yetişkin insanlara da anlatmamız gerekir. Belki bu bağlamda hani bunu bilişim suçları içerisinde alınması gerekir. İnsanlar bunun sorumluluklarını da almayı öğrenmesi gerekir. Hani bunu yazdın, yaptın, ettin, eyledin, paylaştın bu bilgileri bir yerlerde. Hani bunun sorumluluklarına, sana nasıl zarar gelebilir? Bu anlamda bence bir sorumluluk duygusu da geliştirmemiz gerekir.
Kalabalık içsel çatışmalarını somut bir hedefe yönlendirir. Ama gerçek sorun insanın kendi yansımasına duyduğu öfkedir. Yani linç edilen de biziz, linç eden de. Birilerini linçledikçe aslında kendi kimliğimizi yeniden çizeriz. Biz kimiz, neye inanıyoruz gibi sorulara biz onlardan değiliz cevabını rahatlıkla verecek hale geliriz. Ortak bir düşman, ortak bir kimlik yaratır. Tıpkı eski zamanlarda bir araya gelip birini kurban etmek gibi, suçun bizde değil bir kişide olduğunu hayal ederek rahatlarız.
Fakat lincin sonunda hiçbir zaman gerçek bir yüzleşme yaşanmaz. Herkes bir anda geriye çekilir, suça ortak olduğunu unutur. Toplumlar kimi dışladığıyla tanınır. Çünkü dışlanan her kişi toplumun görmek istemediği bir yarayı taşır. Susturulan kişi bazen son kez vicdanımızı hatırlatandır.